Top top olmuş kekele. Merhaba şimdi kimdir vekile? Demedim mi meyrom gidenlere?
Mehmet dayı iyi çek. Recep. Mehmet dayı iyi çek.
Aşağıdan gelir bir sürü atlı, atlılar içinde baban kıratlı. Zalim annen seni ellere sattı. Demedim mi meyrom düşen dillere?
Söyle söyle.
Taze karlar yağmış karın üstüne, bülbül figan eder gülün üstüne.
İyi bak bir de Ankaralılar beni bilirler ki.
Dediler yarini ya deller almış, ben yarı görmedim bunun üstüne, bunun üstüne.
Bütün Ankaralılar selam.
Dediler yarini ya deller almış, ben yarı görmedim bunun üstüne, bunun üstüne. Ekine gidiyor elinde orak, ekini kurumuş tarlası ırak. Yarimi görünce ağlıyor merak, ben yarı görmedim bunun üstüne, bunun üstüne. Yarimi görünce ağlıyor merak, ben yarı görmedim bunun üstüne, bunun üstüne. Gene güz geldi de hava soğudu, benim nazlı yarda ahtım çoğudu. Ondan başka sevdiceğim yoktu. Öyle çekme diyorum.
Biçerci. Gurbet ellerde kaldık Recep.
Olacak Sefer amca ya.
İçer döver işletmecisi diyeceksin hacı emmi.
Yani. Ha.
Evet. Sefer amca burada kaç günlük işiniz kaldı aşağı yukarı?
Aşağı yukarı bir hafta kaldı Cuma'ya kadar Recep.
Kaç gündür buradasınız?
15 gündür buradayız Recep.
Bir haftalık işiniz kaldı.
Ha, bir haftalık işimiz var.
İyi ama. Peki ekinler nasıl Sefer amca?
Ekinler normal, ben normalin üstü.
Yani iyi sayılır yani.
Normal.
Yani bu yola göre iyi. Gayet iyi.
Bu yağmursuzluğa göre iyi.
Tabii.
Gayet iyi.
Tarlamız da sulu değil zaten.
Evet.
Böyle de.
Evet.
Kıra, tepecik.
Bizim köye bakarak buranın ekinleri çok daha iyi.
İyi ama iyi olsun ya.
Bizim oralarınki daha zayıf yani.
Evet.
Buralar dağlar yakın olduğundan daha havasından daha bir iyi olmuş ekinler yani.
Daha güzel oluyor tabii.
Sağ ol Recep'im, sağ ol kuzum, sağ ol. Hiç olmazsa